Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme ecmain. Kaç dakika ders? on beş yirmi dakika öyle mi? Evet.
Biraz da geldiğiniz yerlerdeki hizmetlerden bahsedin.
Heh, dersin sonunda bahsedeyim inşallah. Evet. Antep'te bir yeri okundu, yarım kaldı. Onun devamı inşallah yirminci mektuptan. Dördüncü kelime lehul mulk. Üstad onu bir Arabi ibareyle hani malum açıyor. O Arabi ibareyi de kendi şerh ediyor. Beşinci fıkra kudretuhu fizake teşhedü huvel vahid. Ha, kudretuhu fizake tuzhiru hişmeteh, rahmetuhu fi hâdâ tunazzimu ni'meteh. Meali şudur ki, kudret-i ilahiye alemi ekberde haşmet-i rububiyetini gösteriyor. Rahmet-i Rabbaniye ise alemi asgar olan insanda nimetleri tanzim ediyor. Yani sani'in kudreti, kibriya ve celal noktasında kainatı öyle muhteşem bir saray şeklinde icat ediyor ki, güneş büyük bir elektrik lambası, kameri kandil ve yıldızları mumlar meyveleriyle yaldızlar elektrikler ve zemin yüzünü bir sofra, bir tarla, bir bahçe, bir haliçe ve dağları birer mahzen, birer direk, birer kale ve hakeza bütün eşyayı büyük bir mikyasta o büyük sarayın levazımatı şekline getirerek şaşalı bir surette haşmet-i rububiyetini gösterdiği gibi Cemal noktasında rahmeti dahi en küçük zihayata kadar her ziruha enva-i nimetini verir, onun ile tanzim eder. Cemal noktasında rahmeti dahi en küçük zihayata kadar her ziruha enva-i nimetini verir, onun ile tanzim eder. Baştan aşağıya kadar nimetlerle süsleyip lütuf ve keremle tezyin eder ve o haşmet-i celaliyeye karşı cemali rahmetini o küçücük lisanlarla o büyük lisanlara karşı çıkarır. Yani güneş ve arş gibi büyük cirimler haşmet lisanı ile Ya Celil, Ya Kebir, Ya Azim dedikleri vakit sinek ve semek gibi o küçücük zihayatlar dahi rahmet lisanı ile Ya Cemil, Ya Rahim, Ya Kerim diyerek o musika-i kübraya latif negamatlarını katıyorlar, tatlaştırıyorlar. Hiç mümkün müdür ki o Celil-i Zülcemal'den ve o Cemil-i Zülcelal'den başka bir şey kendi başıyla şu alemi ekber ve esgare icat cihetinde müdahale edebilsin? Haşa. Yani bu manayı biliyorsunuz üstadımız çok yerde bu iki manayı hep devamlı beraber nazara veriyor. Mesela bu yirmi dördüncü sözün başında <clears throat> evet. Heh, Fatih kardeş gel şuraya oku. Mesela <clears throat> Allahu la ilahe illahu lehul esmaul hüsna var ya, ayet-i kerimesinin çok hakikatlerini Üstad nazara verirken he, o manadan evet işte Kur'an-ı Mubin.
İşte Kur'an-ı Mübin Allahu la ilahe illa huve lehul esmaul husna fermanıyla zikrettiğimiz hakikatlere işaret eder.
Eğer o yüksek hakikatleri yakından temaşa etmek istersen, git fırtınalı bir denizden, zelzeleli bir zeminden sor. Ne diyorsunuz? De. Elbette Ya Celil, Ya Celil, Ya Aziz, Ya Cebbar dediklerini işiteceksin. Sonra deniz içinde ve zemin yüzünde merhamet ve şefkatle terbiye edilen küçük hayvanattan ve yavrulardan sor. Ne diyorsunuz de. Elbette Ya Cemil, Ya Cemil, Ya Rahim, Ya Rahim diyecekler. Haşiye, hatta bir gün kedilere baktım. Semayı dinle, nasıl Ya Celil Zülcemal diyor ve arza kulak ver, nasıl Ya Cemil Zülcelal diyor. Ve hayvanlara dikkat et, nasıl Ya Rahman, Ya Rezzak diyorlar. Bahardan sor, bak nasıl Ya Hannan, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Latif, Ya Atuf, Ya Musavvir, Ya Münevvir, Ya Muhsin, Ya Müzeyyin gibi çok esmayı işleyeceksin. Ve insan olan bir insandan sor. Bak nasıl bütün Esma Hüsna'yı okuyor ve cephesinde yazılı. Sen de dikkat etsen okuyabilirsin. Güya kainat azim bir musikay zikriyedir. En küçük nağme, en gür nagamata karışmakla haşmetli bir letafet veriyor ve hakeza kıyas et.
Siyaset. Ora öyle buraya ait akla geldiği için orayı e, ek olarak söyledik. Şimdi Osmanlıca hani lemalarda üstadımız yirmi sekizinci lemada he, şunu şey diyor. Binuri celalin bazıkin ve şerantakin bi kuddusi berkutin bihin naru uhmidet. Manası şudur. Evet. Risale-i Nur ahir zamanda perde altında gizlice tenevvür edip nurlu isim şerentahin bi kuddusin berkutin, yani Rauf Rahim'den İsmi Azam'ın tesiri altında İsmi Azam'ın tesiri altında Celal ve Kibriya'nın azametli nurundan iktibas ederek dalalet ve ilhat ateşini söndürecek.
Yani Rauf Rahim'den İsmi Azam'ın tesiri altında Celal ve Kibriya'nın azametli nurundan iktibas ederek dalalet ve ilhat ateşini söndürecek. Evet, bu mana Risale-i Nur'a tam tamına mutabıktır. Çünkü Risale-i Nur'u mutalaa edenler bilirler ki onun iki menbaı var. Risale-i Nur'un iki menbaı var. Biri İsmi Azam'ın kibriyalı ve azametli cilvesi, diğeri İsmi Rahim'in şefkatli ve re'fetli tecellisidir. Risale-i Nur'un iki menbaı var. Biri İsmi Azam'ın kibriyalı ve azametli cilvesi, diğeri İsmi Rahim'in şefkatli ve re'fetli tecellisidir ve onun nuru ile fitne-i diniye narı ve zındıka ateşi sönüyor ve sönecek. Hani malumunuz Üstadımız bu Hutbe-i Şamiye'nin bir mukaddimesinde bu asırda diyor insanlar hani nereden dalalete düşüyor? Mesela hani diyelim ki sefahete, günaha, şuradan bu şuraya girmekten dolayı darlaşan akılları, kalpleri azametli imani meseleleri ne yapamıyorlar? Değil mi? O kalplerine, akıllarını alamıyorlar. Ee, yani bir de kainat açılıyor. Mesela sonsuz bir kainat. Nasıl Cenab-ı Hak idare ediyor diye mesela. Ama buna mukabil Üstadımız mesela çok yerlerde işte on üçüncü lemada hep böyle kibriya, Allahu Ekber var ya, hep azametli meseleleri ne yapıyor? Nazara veriyor. Yani bütün kainatı ihata edecek şekilde kudret-i ilahiyenin tecellisini gösteriyor mesela. Yani dolayısıyla kibriya noktasında meseleleri ispat ediyor Risale-i Nur. Ee, ama beri tarafta bu asırda hani re'fet, şefkat, merhamet, ismi Rauf ve Rahim'in tecellisi, yani Risale-i Nur'daki esas olarak. Şimdi bu şeyde de mesela hani biliyorsunuz bu on bir kelimede şu okuduğumuz mesela dördüncü kelimedir. Lehül mülk. Değil mi? Hep kibriyai vahdet ve kemali vahdaniyet diyor.
Yani bu on bir kelimede mesela diyelim ki bütün kainatı ihata edecek şekilde Cenab-ı Hakk'ın mülkü, Cenab-ı Hakk'ın mesela ihyası, Cenab-ı Hakk'ın tasarrufu, mesela her şeyin Cenab-ı Hakk'ın elinde olması. Şimdi bu ibarede sabah okuduk muhterem hocam. Mesela alemi ekber ve esgar diyor. Yani bir kainat bir tarafta, bir de alem esgar insan. Mesela bak her ikisindeki tecelli. Biri celal noktasında, biri de ney noktada? Cemal noktasında. Her iki manayı beraber bunu çok yerde şey ettiği gibi burada bilhassa nazara veriyor. Evet. Altıncı fıkra hişmetuhu fizake teşhedu huvel vahid ni'metuhu fi hâzâ tu'linu huvel ahad ibaresidir. Meali şudur ki, yani kainatın heyeti mecmuasında tezahür eden haşmet-i rububiyet, vahdaniyeti ilahiyeyi ispat edip gösterdiği gibi, zihayatların cüz'iyatlarına mukannen erzaklarını veren nimeti Rabbaniye, zamanında rızıklarını veren nimeti Rabbaniye dahi ehadiyeti ilahiyeyi ispat edip gösterir. Vahidiyet ise bütün o mevcudat birinindir ve birine bakar ve birinin icadıdır demektir. Ehadiyet ise her bir şeyde Halık-ı külli şeyin ekser esması tecelli ediyor demektir. Mesela güneşin ziyası bütün zeminin yüzünü ihata ettiği haysiyetiyle vahidiyet misalini gösterir. Ve her bir şeffaf cüzde ve su katrelerinde güneşin ziyası ve harareti ve ziyasındaki yedi rengi ve bir nevi gölgesi bulunması, bir nevi güneşin kendisinin de bulunması ehadiyet misalini gösterir. Ve her bir şeyde, hususen zihayatta ve bilhassa her bir insanda o saniyin ekser esması onda tecelli ettiği cihetle ehadiyeti gösterir. Demek ki kainattaki mesela o tecelli, o haşmet, o celal Cenab-ı Hakk'ın vahid olduğunu. Ama diyelim ki bu zihayattaki nimet, nimetler, nimetlerin tanzimi, dizilişi, bu da Cenab-ı Hakk'ın neyini? Ehad olduğunu, değil mi? Kul huvallahu ehad mesela.
Yani Cenab-ı Hak her yerde hazır nazır. Her yerde nasıl hazır nazır? İşte bu. Bu ahadiyetin her yerde olması. Her yerde ahadiyet varsa demek ki Cenab-ı Hak her yerde hazır. Yani o manayı gösterir.
Galiba bu, bu güneş misali kadar vahidiyeti, ehadiyeti açıklayan başka bir misal yok yani.
Değil mi?
Çok güzel bir misal.
Ya o aynen, aynen, aynen.
Abi burada ehadiyet ve vahdaniyetten kasıt ne ders almamız gerekiyor?
Tecelliler.
Sadece ehadiyeti ve vahdaniyeti mi anlamamız gerekiyor yoksa arkasında bir mesaj mı var insaniyete?
Ha, işte o mesajı hani on dördüncü lem'ada var ya, Üstad onu şeye veriyor, nazara veriyor. Burada Osmanlıca'da olsa daha şey olur ama neyse şimdi daha şey deriz. Ha, şu bak on dördüncü lem'ada. Evet. Evet. Dördüncü sır. Dördüncü sır. Gel Said kardeş, şurayı sen oku. Heh.
Dördüncü sır, hadsiz kesret içinde vahidiyet tecellisi, hitab-ı İyyâke na'budu demekle herkese kafi gelmiyor. Fikir dağılıyor. Mecmuundaki vahdet arkasında zat-ı ehadiyeti mülaza edip İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demeye küre-i arz vüs'atinde bir kalp bulunmak lazım geliyor. Ve bu sırra binaen cüz'iyatta zahir bir surette sikke-i ehadiyeti gösterdiği gibi her bir nevide sikke-i ehadiyeti göstermek ve zat-ı ehadi mülaza ettirmek için hatem-i rahmaniyet içinde bir sikke-i ehadiyeti gösteriyor. Ta külfetsiz herkes her mertebede İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in deyip doğrudan doğruya Zat-ı Akdes'e hitap ederek müteveccih olsun. İşte Kur'an-ı Hakim bu sırrı azimi ifade içindir ki, kainatın daire-i azamından mesela semavat ve arzın hilkatinden bahsettiği vakit, birden en küçük bir daireden ve en dakik bir cüz'iden bahseder, ta ki zahir bir surette hatem-i ehadiyeti göstersin. Mesela hilkat-i semavat ve arzdan bahsi içinde hilkat-i insandan ve insanın sesinden ve simasındaki dekaik-i nimet ve hikmetten bahis açar.
Ta fikir dağılmasın, kalp boğulmasın, ruh mabudunu doğrudan doğruya bulsun. Mesela ve min ayatihi halkus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum ayeti mezkur hakikati mucizane bir surette gösteriyor. Evet, hadsiz mahlukatta ve nihayetsiz bir kesrette vahdet sikkeleri mütedahil daireler gibi en büyüğünden en küçük sikkeye kadar envaı ve mertebeleri vardır. Fakat o vahdet ne kadar olsa yine kesret içinde bir vahdettir, hakiki hitabı tam temin edemiyor. Onun için vahdet arkasında ehadiyet sikkesi bulunmak lazımdır. Ta ki kesreti hatıra getirmesin. Doğrudan doğruya Zat-ı Akdis'e karşı kalbe yol açsın. Hem sikke ehadiyete nazarları çevirmek,
Yani şimdi bu e, diyelim ki hani Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler, çok tekrar edilen manaları alakadar eden bir şey hakikaten. Yani diyelim hani en büyük daireden bahsederken hemen en küçük bir şeye, değil mi? Şimdi işaret icazda hocam bilir. Üstad diyor Cenab-ı Hakk'ın hani diyelim ki marifetinin mikyası mecmu asarıdır. Yani bütün eserlerine baksan, bakabilsen onun kudretini, ilmini mesela, hatta hatta kelamını anlayabilirsin. E şimdi mecmuuna bakmak herkes için ne olmaz? Heh, kolay değil. Ve her zaman o mana, o tasavvur mümkün de değil mesela. Ama Cenab-ı Hakk'a hitap ediyoruz. O hitabın tecellisi de var mesela. Onun için Üstad ikinci şuada diyor ya, yani her bir zihayatta mesela o teşahhus, o taayyün, o cilve her bir zihayatta var. Niye var? Çünkü yedi sıfatın diyor numuneleri o zihayatta neyi var? He? Tecellisi var. Tecellisi var mesela o mana içerisinde. İşte bu Kur'an-ı Kerim'de devamlı o mana bir taraf onu gösterirken bir taraf onu ne yapıyor? Nazara veriyor.
Yani üstadın Allah-u Alem yani çok keşfiyatlarından birisi de budur. Yani çok Risale-i Nur'da çok bariz mesela şeylerinden, hani manayı harfi ismi gibi veya külli cüzi gibi mesela değişik şey, bir mana da bu külli şey Risale-i Nur'da şeyden tecelli eden hakikatlerden birisi de bu. Yani ya <clears throat> evet. İşte şu fıkra işaret eder ki kainatta tasarruf eden haşmet-i rububiyet o koca güneşi şu zemin yüzündeki zihayatlara bir hizmetkar, bir lamba, bir ocak ve koca küre-i zemini onlara bir beşik, bir menzil, bir ticaretgah ve ateşi her yerde hazır bir aşçı ve dost ve bulutu süzgeç ve murdia ve dağları mahzen ve ambar ve havayı zihayata enfas ve nüfusa yelpaze ve suyu yeniden hayata girenlere süt emziren daye ve hayvanata ab hayat veren bir şerbetçi hükmüne getiren rububiyet-i ilahiye gayet vazıh bir surette vahdaniyet-i ilahiyeyi gösteriyor. Yani şimdi uçakta bilhassa görüyorsunuz, bütün Anadolu'yu bir bulut tabakası kaplamış. Buradan çıkıyorsunuz İstanbul'a kadar hep bulutlu mesela. Peki, değil mi? Bazen hep karlı mesela, bazen hep rahmetli, yağmurlu, bazen hep havalı, fırtınalı. Şimdi bu bak geniş neviler ney noktada? Haşmet noktasında Cenab-ı Hakk'ın neyini? Vahdaniyetini gösteriyor. Ya. Evet, Halık-ı Vahid'den başka kim güneşi arzlara müsahhar bir hizmetkar eder? Ve o vahid-i ehad'den başka kim havayı elinde tutar, pek çok vazifelerle tavzif edip ruh-i zeminde çevik çalak bir hizmetkar eder? Ve o vahid-i ehad'den başka kimin haddine düşmüştür ki ateşi aşçı yapsın ve kibrit başı kadar bir zerrecik ateşe binler batman eşyayı yuttursun ve hakeza. Her bir şey, her bir unsur, her bir ecram-ı ulviye o haşmeti rububiyet noktasında Vahid-i Zülcelal'i gösterir.
İşte celal ve haşmet noktasında vahidiyet göründüğü gibi cemal ve rahmet noktasında dahi nimet ve ihsan ehadiyeti ilahiyeyi ilan eder. Çünkü zihayatta ve bilhassa insanda ve bilhassa insanda o derece sanat-ı camia içinde hadsiz envai nimeti anlayacak, kabul edecek, isteyecek cihazat ve aletler vardır ki, bütün kainatta tecelli eden bütün esmanın cilvesine mazhardır. Adeta bir noktayı mihrakiye hükmünde bütün esma-i hüsnayı birden mahiyetinin aynesiyle gösterir ve onunla ehadiyet-i ilahiyeyi ilan eder. Hatta üstadımız daha şeyi bir zerrede bile, yani bir zerre bile, mesela hava nüktesiyle bir zerre bile Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasını ne yapar? Yani kudret içinde ilmi, iradeyi, heh, ne kadar şeyde onu gösterir. Son fıkra, yedinci fıkra. Sikketuhu fi zâke fil kulli vel eczâ, hatemuhu fi hâzâ fil cismi vel a'dâ. Meali şudur ki, Sani Zülcelal alemi ekberin heyeti mecmuasında bir sikke-i kubrası olduğu gibi, bütün eczasında ve envaında dahi birer sikke-i vahdet koymuştur. Yani kainatın hepsinde bir birlik sikkesi var. Bağlılık, beraberlik, bir tesanüt, bir mesela şey var. Ama aynı zamanda eczasında, eczası dediği yani nevilerinde mesela, envaında veya unsurlarında mesela. Alemi esgar olan insanın cisminde ve yüzünde birer hatem-i vahdaniyet bastığı gibi her bir azasında dahi birer mührü vahdeti vardır. Evet, o Kadir-i Zülcelal her şeyde, külliyatta ve cüziyatta, yıldızlarda ve zerrelerde birer sikke-i vahdet koymuştur ki ona şehadet eder. Ve birer mührü vahdaniyet basmıştır ki ona delalet eder. Şu hakikati uzma yirmi ikinci sözde ve otuz ikinci sözde ve otuz üçüncü mektubun otuz üç adet penceresinde gayet parlak ve kat'i bir surette izah ve ispat edildiğinden onlara havale edip sözü keser, burada hatime veririz.
Bu on bir kelimenin lehül mülk şeyinde üstadın aldığı manayı açtığı, izah ettiği yeri yani lehül mülk manası sadece. Heh, mülk umumen onundur diye o manayı nazara veriyor. Şimdi buyur.
Zemahşeri diyor ki, e, diyor ki mülkün Allah'a ait olduğunu en belir bir şekilde ifade eden En'am suresinin ve lehu ma sekene fil-leyli ve nehar ayetidir diyor.
He.
Çünkü diyor e, burada buyuruyor ki Cenab-ı Allah gece ve gündüzde ne varsa hepsi O'nundur. E, bir yerde güneş varsa o gündüzdür. Yoksa gecedir.
Yoksa gecedir.
E, o zaman bütün her şey O'nundur.
He. Değil mi?
Evet, <laughs> yani öyle diyor.
Yani bir manada hani ve la ratbin ve la yabisin, bir manada sakin ve müteharrik gibi.
Lehu ma fis semavati ve ma fil ard.
He, mesela yani ya evet evet elhamdülillah. Ya sen.
Mülk umumen onundur.
Allahümme inna nukaddimu ileyke beyne yedey.
Kulli nefesin.
Ha. Bir yerde de Üstad kulli sukunin ve hareketin mesela var ya.
Evet.
Ha, yani bir manada hani her iki zıt, zaten her iki zıt olunca yani o manayı ne yapıyor? Dediğiniz gibi cem ediyor.
Evet.
Ya güzel.